Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Hazıra tıkladık. Tıkla abi hazır hadi. Bu arada arkadaşımla oynuyorum arkadaşlar. İsmini de gördünüz. Benim fan hesabım yani. Hemen başladık oyunumuza arkadaşlar. Tüm takımlar birbirine karşı. Eyvallah abi. Hadi. Al şunu. Ne ara adam çıktı ya. Geliyorum kanki, gitme bir yere. Aldım şunu. Burada adam var galiba. Kanki geldim. Yetiştim sana. Vay be, aldı. Güzel. Fan hesabım da iyiymiş ha. Al kanki onu al. İnşallah kazanacağız kanki ya. Bu maç bizimdir. Oha. Bu ne lan, ayı gibi. Al bunu kanki al. Hızlıca. Merminin bitti. Hesaplaşma. Lan toz bulutuna girdim. Oh iyiymiş. İyi ya kanki, biz bu maçı alacağız. Beni duymuyorsun ama. Hayır ya, geberdim. Tabi tek öyle dalırsan. Kanki öldük ya. Neyse, güzel bir maçtı. 7 kupa aldık, güzel. Hemen rütbe 10 olduk. 100 tane de. Güzel ya arkadaşlar, iyi oynuyoruz. Çıkış. Ne yazıyorsun abi? Evet kanka çok iyiydik. Hadi hazırım. Tekrar maç yapalım. Hadi hazır çek. Tamam. Kankimle dektiriyoruz ya arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup like atın ve bir sonraki Brawl Stars videosunu bekleyin. Tabi arkadaşlar dün video gelmedi, onun için özür dilerim. Elektrik buralarda gitti ya. Trafo da gümledi. Nasıl patlıyordu görseydiniz arkadaşlar. Kanki neden hareket etmiyorsun ya? Lan geliyorlar. Kanki bak ben tek dalıyorum. <laughs> Sen de gel. Gidelim can alalım ya. Gel kanki bulaşma. Lan çift kuşatmaya mı aldılar bizi? Aa canım az. Kaç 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 kaç. Toz bulutlarına gidip gelelim. Kanki ölürsen var ya.
Oh biraz dinlenelim, canımız doldu. Geldim kanki. Öldür şunu. Geber. El Premio kaçtı. Sevdiğim bir adam aslında. Kullanmıyorum nedense. Kanki gittim. Aldım şunları. Hadi abi. Bu maç da bizim inşallah. Kanki geldim ya, tek başına dalma. Aldım hesaplaşma. Al şunları. Lan bu ne lan? Allah senin belanı versin. Ne oldu? Birinci mi olduk? Yeah, birinci olduk arkadaşlar. Adam toz bulutunda kaldı. Tabii ki biz birinci olacağız. Hemen kanki ne yapalım? Savaşçı değiştirelim mi? Yok ya, ben bunu sevdim. Güzel bir adammış. Hemen bakalım kupamıza. 525 kupa olmuşuz, güzel. Büyük kutu gelecek daha. Oho. Çok uzun da. Kanki hadi başlayalım. Hazır çek. Dediğim gibi arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. ID'mi de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Size atarım. Roblox Gamer 601. Tabi orada Roblox videoları da geliyor. Brawl Stars'ta. Al kanki onu sen. Ben şunu alayım. Buradan gitseydik çok iyi olurdu. Hala alışamadım şu kontrollere ya, yemin ederim arkadaşlar. Hemen hızlıca gidelim. Bak onu alanlar var. Gel kanki basalım orayı. Bunların adamıymış gerçi. Alalım biz bunları. Aldık. Canımız bayağı bir iyi oldu. Bak geliyorlar kanki. Hazırda kal. Hadi abi şunları alalım. Bebeleri pistten alıyoruz biz. Canım bayağı bir azaldı. Bana mı vurursun lan onca kişi içinde? Ya sabır yallah. Gelin abi, canımız bir yükselsin. Nita kusura bakma, seni seviyorum ama. Geberdi Nita. İyi. Oh biraz dinlenelim. El Premio bay bay. Şunu sevmiyorum işte ya. Geberttik. Hesaplaşma. Geldim kankim, bekle. Teke tek gidiyorlar ya. Ben öleceğim, ben söyleyeyim. Lan kaç kanki gel. Hayır ya, geberdik. Ayısını attı.
Geleceğim kanki, biraz daha dayan, 5 saniye. Tabi adamların içine de dalırsak gebeririz tabi. Aldık ve bu maçı da biz kazandık arkadaşlar. İyi, takımımız birinci oldu. Daha bir maç daha atalım. İyi ya. Kutu açılımları gelecekti arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Çünkü ne karta gittim, para attım. <clears throat> Kanki hazır çekelim. Aa, yazıyor mu? Ne yazıyorsun? Çok güzel yerlere geleceğiz. İnşallah kardeşim. Evet arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hemen bir sonraki maça geçelim. Çok güzel oynuyoruz ya abi. Ben biraz dalmasam, biraz daha pusuculuk gibi oynasam hiç ölmeyiz ya. Çok güzel yerlere geleceğiz kardeşim inşallah. Tabii kanalıma abone olup like atarlarsa daha da güzel yerlere geleceğiz. Kanki buraya gel, buraya kuşatalım. Bak ben buraları açacağım kanki. Hadi abi. Aldım şunları, 4 tane iyi. Ben tek kaldım lan burada. Nereye gittin? Savaşıyor mu orada? Geldim. Yettim kardeşim. Bak oradan gelenler var. Alalım şunları. Mermim bitti. Aldık abi. El Premio al. Geliyorum. Gel buraya, gel El Premio. Sen benim kankime nasıl dalaşırsın? Aldım kanki, gel. Çok güzel yerlere geleceğiz. Brawl Stars'ta da tabii ki YouTube'da da bir üne ulaşacağız inşallah sizlerin sayesinde. Kimse yokmuş. Kanki kurşun 2,5 TL'ye pahalı. Hesaplaşma. Aldık onu. Takım arkadaşını bekliyor. Gelme lan peşimden. Kanki kusura bakma, onunla sen uğraşacaksın. Ben hiç uğraşamam onunla. Nereye gitti bul? Takım arkadaşını bekliyor kesinlikle. Takım arkadaşımın gelmesine. Kanki nereye gittin ya sen? Ben nasıl bunlara karşı şey olayım? Daha yeniyim. Yine artı 7 aldık. Güzel ya, artı 7 almak da iyi bir şey. Bir maç daha atarız kanki senle. Çıkışa tıkladık. Kaç kupa olduk? İyi ya, 541 kupa olduk. Ne yazıyorsun kanki yine ya? Yanlış yere girdim, sohbet. İyiyim tabi. Kanki hazıra tıkla. Bir maç daha yapalım.
Hadi kanki. Evet. Girdik maçımıza. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim derken maçımız başladı. Ortaya gidelim gel. Sen oradan vuruyorsun lan, geldiler. Lan kaç kanki kaç, geldim. Yettim kardeşim. Geber lan sen. Ya internet mi gider ya şimdi? Lan bu nasıl bir şey? Vurduğum şeyi alamadım. Bul, senden nefret ediyorum aynı. Takım arkadaşımın gelmesine 13 saniye. Vallahi ben pusacağım kanki, kusura bakma. Hiç bunları şey yapamam. Lan. Gel kanki, yetişim de adıma. Lan bu ne? Hah, geldim çok şükür kanki. Ya geberdik ya. -1 almaz inşallah. -2 aldık. Kupamız düştü. Çıkış. Bir el daha atalım mı ya kanki? Ne yazıyorsun? Bekliyorum kanki, ne kadar hızlı yazıyorsun ya. Şimdi size ID'mi göstereyim arkadaşlar. Ya sıkıntı yok kanki, neden canımı sıkayım? ID'm burada yazıyor arkadaşlar. Ya da size başka bir şekilde göstereyim. Ayarlar. Neyse orada yazıyor. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hemen hazıra tıkladık. Videomuz bitmeyecek. Savaşçı seçiyorum kanki, iyi. Bekledim. Hemen abi hızlıca. Bizi çok kötü yerlere veriyor ya. Kanki gel aşağıdakine gidelim gel. Aldık. Kankim. Gel bunları yapıştıralım. Takım arkadaşım gitti yine. Kanki sen beni sevmiyor musun ya? Sen beni sevmiyor musun? Nita Allah belanı ver, sen yine mi geldin? Geberdik kanki, neden öldün? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun demeyecektim de. Kardeşim geldi ya. Nereye gittin abi sen, 2 saattir seni arıyorum. Bu Brawl Stars'ta mermi sıkıntısı olmasa var ya arkadaşlar, kaybedeceğim bir maç yoktur, ben size söyleyeyim. Tabii kankimin de öyle.
Lan bana niye vuruyorsun Allah'ın belası? Bunu kim gönderdi böyle ya? Git Hasan abine söyle. Peşimi bıraksın, ben onu almam. Al kanki onlar, biraz burada pusalım, canımız dolsun. İyiyiz kanki, iyiyiz. Yine geldi. Kanki peşindeyim, merak etme. Çift dalış yapalım buna. Lan benim peşimde koşuyor bu. Aldık mı kanki? Gelin şimdi lan, alayınızı ipe ezeceğiz. Allah senin belanı versin. Kaç kanki, kaç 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 kaç. Lan vurdukça çoğalıyor. Neyse bize can bırakıyor, güzel. Aldık onu. Bir arkadaşı kaldı. Neredesin? Buldum yerini. Bekle, geliyorum. Gel buraya kanki, gel. Kazandık arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Evet. Videonun sonuna gelelim. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler. Bir sonraki video için pusuda kalın.